<clears throat> Ben neredeyim? Ben niye burada uyandım? Ha? Neresi burası böyle? Hemen gidelim. Ne yaptın sen bakayım? Bu toplar da ne böyle? Toplayalım hemen. Hey sen. İtme beni. İtme beni. Ben sana itme diyorum. Anlıyor musun? Nereye bakıyorsun? Bir şey yok o. Sen bana vurmayacaksın. Nereye geliyorsun sen? Gelme. Gelme, istemiyorum. İstemiyorum. Git. Git. Git, git, git. Git, git, git. Şuradan kaçacağım. Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Camı kıralım. Sen ne yapıyorsun? Git, git, içeri git. Ha ha, gelmiyor. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Geliyormuş, tamam, kaçalım. Nereye geliyorsun sen? Ben şaka yaptım ben sana. Kaç kaç. Ha, merhaba. Yemek var mı? Alıyorum biraz. Oh, yiyelim. Gelemiyor ki. İzik. Nerede o? Ha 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 ha. Gelemiyor ki ezik. <laughs> Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Heh, heh, ne oldu? Sen ne yapacaksın? Seni koruyamıyor artık. Ha ha. Sen de git. Hemen kaçalım. Aa, ağaç. Ağaç toplayalım bakalım. Acaba nerede o? Demirci yok mu hiç ya? Demir lazım bana. Doğru ya. Sen vardın. Ne oldu? Gelemiyor mu? Gelemedin mi? <laughs> Gelemiyor, gelemiyor, gelemiyor. Ne bakıyorsun? Hı?